Gençler selam. Geldik yeni bir T Y T çözümüne. İlk sorudan hemen devam ediyoruz. Siz de abone olmayan arkadaşlar varsa hemen hatırlatma. Abone olursak çok memnun oluruz. Diyorum soru bir. Yine aşağıdaki yazmışız. Yukarıdaki grafikte X ve Y olayları sırasında bir hücredeki kromozom sayısının değişimi gösterilmiş. X ve Y olaylarıyla ilgili. Şimdi şöyle bakıyorum, kromozom sayısı sabit gitmiş. Sonra bir ara iki katına çıkmış. Sonra tekrar sabit bitmiş. Sen bunun X olayının mitoz. Burada ise zaten profaz metafaz bir diye verdiğini, kromozom sayısının yarıya düştüğünü, bir anlığına iki katına çıkmış olsa da yani eski haline dönmüş olsa da tekrar yarıda bittiğini, yani mayoz olduğunu biliyorsun. Şimdi ben sana burada detaylar vereceğim ama müsaadenle burada ben bu kromozom sayısı ile ilgili bir ufak da bir short çektim. E, shorts bir açıklama yapmak istiyorum. Çok önemli, çok karışıyor. E, çok doğru anlaşılmadığını düşünüyorum. Şimdi sevgili dostum, diyelim ki iki n eşittir iki, hatta dört yazalım ki daha iyi bir şeyler anlatacağım burada sana. E, kromozomum var. Şimdi normalde hücrelerde, bir hücrenin içerisinde, çekirdeği de biraz büyük çizeyim ki şey olsun, belli olsun. Kromatin iplikler bulunur. Kromozomlar değil. Ve kromatin iplikler şöyle bir tanesi, şöyle bir tanesi, şöyle bir tanesi, şöyle bir tanesi. Neden böyle çizdim? Çünkü bunlar homolog kromozomlar. Homolog kromozomlar biri anneden, biri babadan, biri anneden, biri babadan gelen. Aynı karakterlere etki eden. Hocam ne demek aynı karakter? Sevgili dostum, mesela şurada gözle ilgili bir gen varsa, örneğin göz rengi değil mi? Mavi göz rengi, burada da işte siyah göz rengi. Aynı yerde olmak zorunda. Yani şöyle bir şey yok. Burada göz rengi, burada kan grubu değil. Homolog kromozomlarda aynı karakterlere eden, e, bekle eden genler bulunur. O yüzden kırk altı kromozom, bunların yirmi üçü yirmi anneden yirmi üçü babadan geliyor. Biz bunları nasıl yazıyoruz mesela? kırk dört artı X X ya da kırk dört artı X Y. Bu kırk dört tanesi nedir? Birbiriyle homologtur. X X de homologtur. X Y tam homolog değildir. Biri küçük biri büyük olacak çünkü. Bu kırk dört kromozom bu şekilde biri anneden biri babadan, biri anneden biri babadan gelecek şekilde. Ama şunu söyleyeyim. Aslında bunlar bölünmeden önce kromatin iplik şeklinde. Bu şekilde. Çünkü o sizin bildiğiniz şu hani buradaki X şekli var ya. Hocam hücrede böyle bulunmaz bu. Yani bu başlı başına bir hata. Hücre bölüneceği zaman bu halde görürsün sen kromozomu. Bölünmediği zaman şurada olduğu gibi kromatin iplik şeklinde. Tabii daha uzun ama karışık olmasın diye ben böyle göstereyim. Peki bu kromatin iplik ne var bunda? İp mi bu? <laughs> Yani değil mi? Böyle bir bunun içerisinde sevgili dostum D N A artı protein var. Yani D N A'nın proteine sarılmış haline kromatin iplik diyoruz. O zaman Bir hücrede burada dört tane kromatin iplik varsa ileride bunlar kromozom olacak. Ne zaman kromozom olacak? D N A'lar kendini eşleyip kısalıp kalınlaştığında kromozom diyeceğiz bunlara. Kromatin iplik şekil değiştirecek, kromozom haline alacak. Aynı şey aslında. Kromatin iplik sayısı kadar D N A sayısı var. Yani sevgili dostum, senin her bir hücrende kırk altı kromozom varsa her bir hücrende de kırk altı tane D N A vardır. Çünkü o kromozomların yani kromatin ipliklerinin içerisinde proteine sarılmış D N A'lar bulunur. Tamam mı? Bu anlaşılabildi mi? Anlatabildim mi sana burayı? Eğer varsa hani tam anlaşılmayan bir şeyler mutlaka yorumlara yaz ki e, olur da havada kalan bir şey varsa beraber çözelim. Çünkü bunu çözmemiz lazım. Şimdi peki ne oluyor bölünme zamanında bu arkadaşlara? Bölüneceği zaman bu sevgili dostlar, hazır hatırla, interfazın S evresinde D N A kendisini eşliyor. Yani hatta şu çekirdeği de kaldırayım ortadan ki daha net göreyim. Şunun bir tanesi kendisini eşleyecek. Şu kendisini eşledi. Öbürü de kendisini eşledi. Bir de şurada şunlar vardı. Bu kendisini eşledi. Bu da kendisini eşledi. Peki hocam şu anda kaç kromozom var? Yine dört. bir kromozom, iki kromozom, üç kromozom, dört kromozom. Sevgili dostum sentromer sayıyoruz. E hocam kendini eşledi. Ne arttı? Değil mi? Bir soru gelmesi lazım. D N A arttı. Yani burada dört kromozom var ama sekiz tane D N A var. Çünkü şu birinin tanesinin içinde kromatin iplik diye bu. D N A artı protein. İnterfazın hani G bir, S ve G iki evreleri vardı. S evresinde D N A eşlendiğine göre burada D N A eşlendi ve şu anda iki D N A'lı bir kromatin iplik. Ve buradaki her bir parçaya kardeş kromatit diyoruz. Hani size sorularda geliyor işte profaz birde şu kadar kromozom varsa ne kadar D N A vardır. Bu soruları bu, bunu bilerek çözmek zorundasınız. Sonra işte bunlar kısalıp kalınlaşarak profazda, hatta onu da böyle çizelim sevgili dostum senin için şöyle. Kısalıp kalınlaşarak o senin bildiğin klasik görüntüyü alacak. Şu hatta şöyle biraz da bunu da böyle yapalım. Farklı olduğu belli olsun. Neden farklı olduğu belli olsun? Çünkü bu kromozom takımı homolog, bu da kendi içinde homolog. Buradaki genler karşısında işte kan grubuysa bu da kan grubu. E burada da diyelim ki boy uzunluğuysa burada da boy uzunluğu. Yani hangi karakter varsa karşısında da o var. Tamam. Profazda bunlar kısalıp kalınlaştı, bu hale aldı. Metafazda eğer mitozdan bahsediyorsak sevgili dostum, bunlar şu şekilde kardeş kromatitler halinde dizildi.
Tamam mı? Bu da anlaşıldı mı? <laughs> Ve tamam mı diyoruz ama cevap gelmiyor. Umarım geliyordur. Sınıfta da güzel oluyor böyle. Ama anafazda bak bir şey olacak. Hani şurada geçici olarak iki katına çıktı ya, görüyor musun? Bak şu ana kadar e, iki n eşittir dört kromozom vardı değil mi? En başta. Eşlendi. Yine dört kromozom var. Profaz evresinde yine bir, iki, üç, dört. Tabii sekiz tane de D N A var. Metafaz evresinde şuraya geçti. Yine dört kromozom var. Ama şimdi bunlar anafazda her bir kardeş kromatit ayrılacak. Her biri ayrıldı. Şimdi ne oldu? Sevgili dostum, bunların her birine artık tek başına kromozom diyeceğim. Yani burada artık sekiz kromozom, sekiz D N A var. Kapış? <laughs> Anlaştık mı? Böylece geçici olarak kromozom sayısı ikiye çıktı. E sonra ne olacak? Eğer hayvan hücresi ise boğumlanacak. Bu bir hücre, bu bir hücre. Tekrar dört kromozomla tamamlanacak. Yani başta, başlangıçtaki dört kromozom yine dört kromozom. Umarım anlatabilmişimdir. Mayozda da bir fark var. Vaktim var mı? Anlatayım mı? Peki şurayı sileyim. Şimdi şurayı da anlatayım o zaman. Madem bu kadar anlattım. Peki mayozdaki durum ne? Homolog kromozomlar şu şekilde diziliyor. Fark burada ortaya çıkıyor. Normalde biraz önce nasıl çizdik? Mitoz dizilimi. Hadi çizelim. Şöyle, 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 şöyle. Değil mi? Ama anafaz birde şöyle bir dizilim var. Homolog kromozomlar karşılıklı diziliyor. Bak yan yana dizilmedi. Karşılıklı dizildi. Homolog kromozomların karşılıklı dizildiğini görüyorsan bu kesinlikle mayoz dizilimidir. Hocam peki mayozda kromatitler dizilmez mi? Dizilir. Ama nerede? Mayoz ikide. Yani bu ayrılacak. Tamam, bu bir hücre, bu bir hücre. Şimdi ne oldu bu hücre? Sadece şu hale geldi değil mi? Bu ve bu. Yani şimdi kromozom sayısı burada kaça düştü? iki. Bak ne oldu burada? Ee, hani burada şimdi biz tabii dört yazdığımız için şimdi burası dörtten ikiye düştü. Peki. Sonra ne olacak? Bak tekrar anafazda burada ama anafaz ikide iki katına çıkacak. Tekrar dörde çıkacak. Şimdi nasıl olacak o? Aynı mantık. Bunlar dizilecek. Sonra diğer safhada bu buraya, bu buraya, bu buraya, bu buraya gittiğinde bir, iki, üç, dörde çıktı. Yani son olarak söylüyorum burayı. Homolog kromozomların karşılıklı dizilmesi sadece mayozda olur. Ama kardeş kromatitlerin dizilmesi mitozda da olur, mayozun da ikinci safhasında olur. Ve bunlar da ayrılınca geçici olarak iki katına tekrar çıkar ama hücre bölünmesi de sonra tekrar eski halini alır. Umarım kromozom D N A mantığını biraz olsun oturmuş, oturtmuşuzdur. Ee, ısrarla bunu böyle biraz anlatmaya çalışacağım sana fırsat buldukça. Çünkü şunu görüyorum yani bir şekilde çok anlaşılmamış, e, havada kalmış farklı sebeplerle. Yani sebebi çok önemli değil ama e, bir şekilde havada kalmış bilgi ama çok önemli. Bu bilmeden soru çözülmez. Bir taraftan siz derken bir taraftan da <laughs> sohbet edelim.
E, dolayısıyla bunun iyi bilinmesi lazım sevgili dostum. Bu iyi bilinmezsen yapamazsın. Soruyu anlamazsın, ezber olur. Sonra da haklı olarak şöyle dersin. Ama hocam biyoloji ezber. Yani ezberlersen ezber. Ben de sana ezberlememen için uğraşıyorum. Dedim. Sen artık bunun çok iyi bir şekilde mitoz olduğunu, bunun da mayoz olduğunu sevgili dostum öğrendin. Tamam. Geldik buraya. X olayı için çeşitliliği arttırırken Y olayı arttırmaz. Tövbe neuzubillah. Mitoz çeşitliliği arttırmaz. Y olayı sonunda oluşan hücrelerin genetik yapısı aynıdır demiş. Olur mu öyle şey? Mayoz geçiriyor. Genetik yapıları birbirinden farklı. Çünkü homolog kromozomlar ayrılıyor. Hatta eğer bazılarında tüm mayozda olmaz, crossover'la parça değişimi olabilir. Bu da yanlış. X olayı eşeyli üremenin, Y olayı eşeysiz üremenin temelini oluşturur. Tam tersi olacak. X olayında kromozom sayısı değişmezken Y olayında yarıya iner. Tabii ki bu doğrudur. Çünkü e, homolog kromozomlar ayrılıyor. Hatta sana şunu söyleyebilirim değil mi? Nerede kromozom sayısı yarıya iner? Bak bu da önemli bilgi. Mayoz birin sonunda iner. Çünkü anafaz birde ne olmuştu? Homolog kromozomlar ayrıldı değil mi? Homolog kromozomlar ayrılırsa kromozom sayısı ne oldu? İkisi buraya, ikisi buraya gitti. Dolayısıyla mayoz birin sonunda kromozom sayısı yarıya iner bilgisini de cebe koyduk. Sınavda çıkarsa bir teşekkürünü alırız. Y olayı canlının yaşamı boyunca devam ederken X olayı sadece üremede, yine tam tersi olan bir bilgi. Soru hazırlayan ne güzel yazmış değil mi? Yani ben. Soru iki. Ökaryot hücrelerde bulunan endoplazmik retikulumla ilgili. Şimdi biz biliyoruz ki iki tip endoplazmik retikulum var. Yani hücre içinde mesela şu hücremiz, bu çekirdek. Çekirdeğin etrafında hücre içi madde taşınmasından sorumlu ve şöyle üzerinde ribozom varsa granüllü endoplazmik retikulum. Granülü yoksa eğer, yani ribozom granülsüz anlaşılsın diye düz yüzlü endoplazmik retikulum diyelim buna. Bu proteinlerle ilgili me- metali, e, mekanizmayı yönetirken bu daha çok lipid ve karbonhidratlarla ilgili mekanizmayı da yönetir. Üzerinde ribozom bulunduran granüllü endoplazmik retikulum protein sentezinde ve taşımada rol oynar. Cepte en önemli görev. Ribozom bulundurmayan granülsüz endoplazmik retikulum lipid sentezi ve kalsiyum depolama. Evet, kalsiyumu peki hocam nerede depoluyor? Diğer özellikle A Y T'ciler diğer videolarda hatırlayacaklar. Kasta, kasların kasılması sırasında şöyle ufacık bir hatırlatma, çok sizi sıkmadan. Şuradan akson ucundan bir impuls gelir. Kaslarda kalsiyum vardır. İmpuls gelince bu kalsiyumlar sitoplazmaya geçer ve şuradaki aktin elementlarına bağlanarak miyozinin aktini çekmesini sağlar. Yani bu kalsiyumları kim depo eder sevgili dostum? Granülsüz endoplazmik retikulum ve lipid senteziyle de ilişkilidir. Yapıştır. Hücre bölünme sırasında kaybolmayan yazmam lazımmış. Kaybolayan, kaybolmayan tek organeldir. Hayır, kaybolur hücre bölünme sırasında. Çünkü daha sonra tekrar oluşturulur. Cevabım bir ve iki.
Geldim üçüncü soruya. Vitaminlerle ilgili hangisi yanlıştır? İnorganik yapılı moleküllerdir. Yanlışı buldun, yapıştırdın. Çünkü karbonhidrat, protein, lipid ki bunlar enerji veren üç önemli molekül. Bunun dışında vitamin, enzim, hormon, A T P, nükleik asit. Bu sekiz tane arkadaşımız organiktir. Peki hocam inorganikler kim? Su, tuz, mineral, asit baz. Bunlar da inorganik moleküller ama bir dikkatinizi çekmek istiyorum. Asit ve bazlardan organik olanlar var. Bak ne diyorum mesela? Nükleik asit. Kim bunlar? D N A, R N A. Bak asit ama organik. Demek ki organik asit ve organik bazlar bulunur. Ama soruda yani öyle ekstra belirtmediği sürece asit ve bazlar inorganiktir. Bu bilgi değişmez. Ama diğer şıklara da bakalım. Enzimlerin yapısına koenzim olarak katılabilirler. Özellikle de B grubu vitaminleri bunu çok yapar. Doğrudur. Dediğim gibi derdimiz sadece soru çözmek değil, konu anlatmak. Sindirime uğramadan hücre zarından geçebilirler. Ha, iyi ki de okumuşum ya. Zaten bana e, yanlış, tamam, yanlış sormuş. Tamam. Toparladım. Bazen böyle sorular yanlış yapıyorum. Tabii ki sindirime uğramazlar. Vitaminler. Başka kim uğramaz? Monomer maddeler. Yani karbonhidratsa mesela monosakkaritler. İster beş karbonlular olsun ister altı karbonlar sindirime uğramaz. Ama disakkarit ya da polisakkaritler sindirime uğrar sevgili dostum. Ee, ya da endostoz, egzostoz alınır. Başka ne var burada? Proteinler amino asit olması lazım hücre zarından geçebilmesi için sindirilmeden. Lipidler için yağ asiti ya da gliserol. Bunlar sindirime uğramadan geçebilir. Dolayısıyla bu da doğru. Vücutta düzenleyicidir. Tabii ki işte enzimlerin yapısına katılır ve reaksiyonları düzenler. Eksiklik, eksikliklerinde metabolik aks-, e, aksaklıklar oluşur. Tabii ki işte A vitamini eksikliğinde gece körlüğü, D vitamini kemikliğin gelişmemesi gibi çeşitli durumlar oluşur. Yine vitaminler ikiye ayrılır. Yağda eriyenler yani meşhur ADEK, suda eriyenler yani B ve C vitaminleri. Yağda eriyen vitaminlerin ve suda eriyen vitaminlerin bir farkı daha var. Buradaki ADEK vitaminleri depo edilebilirken B ve C vitaminleri depo edilemez. O yüzden de eksiklikleri hemen hissedilir. Ama bunların eksiklikleri bir müddet hissedilmez. Çünkü depomuz var, depomuzdan kullanırız diye bir vitamin tekrarı yaptık. Geldik şöyle bir karbondioksit döngüsüyle ilgili bir soru. Doğadaki karbon döngüsü şeması verilmiş. A, B, C, D ile gösterilen olayların hangileri atmosfere karbondioksit salınımına neden olur? Şöyle bakıyorum. Sevgili fotosentezimiz atmosfere güzel güzel oksijen gönderir. A olmaz. Solunum. Solunum neydi? Besinleri oksijenle parçalayarak karbondioksit ve suyun açığa çıkması, yani solunum karbondioksitin açığa çıkmasının en önemli sebeplerinden biri. Yanma ve ayrıştırıcı faaliyetleri de aynı şekilde, çünkü ayrıştırıcılar da bu faaliyetleri yaparken solunum yaparlar. Dolayısıyla B, C ve D'yi yani C şıkkını yapıştırır. Beşinci soruya geçelim.
Bitkiler alemi tohumsuz bitkiler ve tohumlu bitkiler. Açık ve kapalı tohumlu olarak sınıflandırılırlar. Aslında Milli Eğitim burada çok fazla girmiyor ama yine de bir soru olarak bulunsun dedik. Aşağıdaki özelliklerden hangisi sadece kapalı tohumlu bitkilerde görülür? Hocam kapalı tohumlu deyince ne anlayacaksın? Özellikle aklına bu çam grupları gelebilir ve e, özür dilerim. Yanlış söyledim. Hemen düzeltiyorum. Hemen düzeltiyorum. Meyveli çam açık tohumlulara girer. E, meyvesi olan, sen bir şeyde meyve görüyorsan sevgili dostum o kapalı tohumludur. Çam grubu da açık tohumludur. Ama sadece kapalı demiş. Sen hemen ne yaptın? Bu bilgiyi aldın, hop yapıştırdın. Sadece bunun için bile bu soruyu koydum. Bilmen lazım. Ee, Ö S Y M sorabilir de sormayabilir de, sorma ihtimali var. Hatta bunu böyle A Y T'de de sorma ihtimali var. Ama günlük hayatta da mutlaka bilmen lazım. Bir bitki meyve oluşturuyorsa kapalı tohumludur. Açık tohumlular meyve oluşturmaz. Sen bir çam ağacının meyve verdiğini gördün mü sevgili dostum? Yok böyle bir şey. Vermez. Geldik altıncı soruya. İnsanlarda renk körlüğü X kromozomu üzerinde çekinik taşıyan bir genle katılır. Taşıyıcı bir anne. Yazalım hocam, taşıyıcı anne. X büyük R, X küçük R. Ee, ve sağlıklı bir baba. Yani X büyük R, Y. Hocam niye Y'ye bir şey yazmıyorsun? Çünkü hastalık X'e taşınıyor. Hangisi yanlışmıştı? Bu arkadaş erkek, bu arkadaşımız da dişi. Şimdi şöyle bir çarpazlama yapalım. X büyük R, X büyük R. Hocam yapıştırdım. X büyük R, X büyük R. Kızlardan biri. Hatta ikinci kızı da yapalım. Şöyle X büyük R, X küçük R. Şimdi erkeklere bakalım. X büyük R, Y. X büyük R, Y ve X küçük R, Y. Şimdi sorumuza bakabiliriz. Erkek çocukların renk körü olma olasılığı yüzde ellidir. Bakıyorum sevgili dostum. İki tane erkek çocuğum var. Biri hasta, biri sağlıklı. Renk körü olma olasılığı yüzde ellidir. Yapıştır. Kız çocukların renk körü olma olasılığı yoktur. Bakıyorum. Sağlıklı, taşıyıcı ama sağlıklı. Dolayısıyla yoktur. Kız çocukların taşıyıcı olma olasılığı yüzde ellidir. Evet. Kız çocuk, iki kız çocuğumuzdan bir tanesi e, hasta olabilir. Yapıştır. Doğacak çocuğun cinsiyetinden bağımsız olarak renk körü olma olasılığı yüzde ellidir. Bakıyorum hocam. Sağlıklı birey, sağlıklı birey, sağlıklı birey, hasta birey. Bu taşıyıcı ama sağlıklı günün sonunda. Yani renk körü olma olasılığı yüzde elli değil yüzde yirmi beştir. Hatalı bilgi. Sağlıklı erkek çocukların doğumu olasılığı yüzde ellidir. Bakıyorum biri hastaysa biri de sağlıklıdır. yüzde elli ihtimalle sağlıklı olabilir diyorum. Konumuzu burada bitiriyoruz. Umarım faydası olmuştur. Hala abone olmayan arkadaşlar da son hatırlatmamızı yapalım. Abone olurlarsa mutlu oluruz. Bir dahaki denemelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.